Evet, yine TEKKAL Akademi'deyiz, beraberiz. LGS matematik denemeleri çözmeye devam ediyoruz. Evet, hoş geldiniz Rümeysa, Aylin, Berat, sen de buradasındır umarım. Evet, Mustafa, Hira ve tabii ki kim? Tuğba. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Birinci soruyla herkes çözmeye çalışıyor. Umarım çözüyorsunuz. Sadece sohbet etmiyorsunuzdur. Birinci sorudan başlıyoruz. Aynı şirkette pazarlama elemanı olarak çalışan Ömer 20 günde bir, Ensar 18 günde bir, Tuğçe 6 günde, Tuğba 8 günde bir seyahate çıkıyor. Tuğba ve Tuğçe'nin beraber seyahate çıktığı gün Ömer ve Ensar da seyahate çıkmıştır. Tuğba ve Tuğçe'nin 10. kez beraber seyahate çıktığı sürede Ömer ve Ensar kaç kez beraber seyahate çıkarlar? Öncelikle Tuğba ile Tuğçe'nin 10. kez beraber çıktıkları günü bulmamız lazım. Yani Tuğçe ile Tuğba'nın 6 ve 8'in ekokunu bulmamız lazım. Bu 24 gün eder. 6 ile 8'in ekoku 24 eder. 10. kez şurası 0. gün. 0. gün ilk kez çıktılar. 24 günde bir çıktıklarına göre 10 kez daha çıktıklarına göre 24 çarpı 10 240 gün geçecek. Şimdi geliyoruz Ömer ve Ensar'a. Ömer ve Ensar'ın da birlikte çıktığı günleri bulmak için ekoku bulmamız lazım. Aynı anda seyahate çıktıkları günler. 20 ile 18'in ekoku da ne olur? 18, 180 gün olur. Evet, 20'nin 9 katı, 18'in 10 katı. 180 gün. 0. gün ilk kez çıkmışlardı. Bir 180 gün geçecek. İkinci kez çıkacaklar. Bir 180 daha geçerse 360 olur. Fakat 10. kez Tuğba ve Tuğçe için ne olacak? 360'a varamayacak. 240'ta bitecek. O zaman 0. gün, yani ilk gün çıktılar. Bir de 180. gün çıktılar. Toplamda iki kez beraber seyahate çıkmış oldular. Yani cevabımız B şıkkı olur. Üçüncüye günleri yetmiyor çünkü. Geldik 2'ye. Hadi bakalım çözmeye çalışıyoruz yine. Ben okuyayım, siz de okuyun ve çözmeye çalışın. Ay dünyanın tek doğal uydusudur. Yarıçap uzunluğu 1737,1 kilometredir. Dünyanın yarıçapı 6371 kilometredir. Yukarıdaki bilgileri internetten araştıran Hayriye ayın çapını yaklaşık olarak 3000 kilometre, çapını dikkat edin buraya. Dünyanın çapını yaklaşık olarak 12.000 kilometre alarak dünyanın hacminin ayın hacminden kaç kat büyük olduğunu bulmaya çalışmıştır. Yarıçapları A ve B olan küre biçimindeki iki cismin hacimleri oranı A küp bölü B küptür.
Evet. Dünyayı küre biçiminde kabul edip yukarıda verilen bilgilerle işlem yapan Hayriye aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşmıştır? Evet, ikisini de küre biçiminde kabul ediyoruz. A küp bölü B küpü bulacağız. Çapı 3000 ise ayın yarıçapı 1500 kilometre olarak alınır. Dünyanın çapı 12.000 ise yarıçapı 6000 olarak alınır. Ne yapacağız? 6000'in küpü bölü 1500'ün küpü. İkisi de küp olduğu için 6000 bölü 1500 yani 4'ün küpü olur. Üsler eşitse 6000 1500'e bölünür. 4 küp aynen kalır. 4'ün küpü de 2'nin 6. üssü olur. Yani cevabımız D şıkkı olur. Evet, geldik 3. sorumuza. Bir AVM vitrinine bazı süs eşyalarını sergilemek için en fazla 10 kilogram ağırlık taşıyabilen camdan yapılmış bir sehpa konulmuştur. Bu sehpanın üzerine her birinin ağırlığı 2 çarpı 10 üzeri 0 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 yani burada 2 tam onda 3 kilogram olur. 3 adet büyük boy nar süsü bulunmaktadır. 3 ile çarpalım hemen 6 tam onda 9, yani şu anda 6 tam onda 9'luk var. AVM çalışanı Asya Hanım cam sehpanın boş kalan kısmına her birinin ağırlığı 7 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 yani tam kısmı 0, onda birler 7, yüzde birler 5, 0 tam %75 kilogram olan küçük nar süslerinden yerleştirmek istemektedir. Evet, şunlar büyük, şunlar küçük. Şu anda 3 tane üzerinde mevcut. Buna göre Asya Hanım taşıma kapasitesini aşmayacak şekilde bu rafa en fazla kaç tane küçük nar süsü yerleştirebilir? Evet. Bir kere 10 kilogram taşıyabiliyordu. 6 tam onda 9'luk 3 tane büyük var. Çıkartıyorum. 6 tam onda 9 çıkartırsam 3 tam onda 1 kilogramlık bir eşya daha koyulabilir. Küçük narların bir tanesi 0 tam %75 ise bunun 4 tanesi tam 3 kilogram ettiği için 4 tane ne yapabilirim? Yerleştirebilirim. 5.'yi yerleştirirsem taşıma kapasitesini aşarım. Dolayısıyla en fazla 4 tane küçük yerleştirebilirim. Evet, geldik 4'e. 4 güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Dikkat gerektiren önemli bir soru. Bakalım kim yapabilecek? Evet, kendinizi bir deneyin bence. Şöyle bir 10 saniye kadar ben bekleyeyim. Soruyu okuyun. Okuyorsunuz zaten. Büyük bir havuzun içine küçük bir havuz yerleştiriliyormuş. Çocuk havuzu kök 10'a kök 15 metre. Büyük havuzun bir kenarı kök x, bir kenarı kök y metre. Evet, x ve y birbirinden farklı tam sayıymış. Bunu unutmayın. Ve büyük havuzun alanı metrekare cinsinden bir tam sayıymış. Yani kök x çarpı kök y kök içinde x çarpı y tam sayıymış. Yani buradan ne anlıyoruz? X çarpı y tam kareymiş. Yoksa dışarı çıkamaz değil mi? Tam sayı olamaz.
Şimdi buradaki önemli olan şeylerden biri şu. Şu kenar şu kenardan daha büyük olacak. Yani kök x kök 10'dan büyük olmalı. Dolayısıyla x ne olmalı? 10'dan büyük olmalı. Evet. Aynı şekilde kök 15 ve kök y. Kök y de kök 15'ten büyük olmalı. Yani y büyüktür 15 olmalı. X 10'dan büyük, y de 15'ten büyük. Ve x çarpı y ne olmalı? Tam kare olmalı. Evet, x çarpı y tam kare. X 10'dan büyük, y de 15'ten büyük. Eğer x 10 olsaydı, y de 15 olsaydı bunların çarpımı ne olurdu? 150 olurdu. Ama biri 10'dan büyük, biri 15'ten büyük. Dolayısıyla çarpımları da 150'den büyük olmalı. Yani 150'den büyük tam kareleri düşünmemiz lazım. 150'den büyük tam kareler. Şimdi 169 dersek 169'dan sadece 13 çarpı 13 gelir. Başka sayılar gelmez. İkisi de birbirine eşit olduğu için olmaz. Evet. 169'a geliyor. 196'ya bakıyoruz. 196 14 çarpı 14 14'ün karesidir. 14'ün içindeki çarpanlar 2'ye 7, 2'ye 7. Bakın bunlardan birini 4 alsam, birini 7 kere 7 49 alsam, bakın birini 2 kere 2 4, birini 7 kere 7 49 alsam 4'e 49 olur. 4'e 49 olursa da zaten ne olur? X 4 10'dan büyük olmamış olur. Y 15'ten büyük olabilir. Olmadı. Bu da olmadı. 225'e bakarsam 15 çarpı 15'tir. Bu da 3, 5, 3, 5. Parçalıyorum iyice. Birini 5 kere 5 25 alsam, birini 3 kere 3 9 alsam 9 10'dan büyük olmadı. Biri 10'dan küçük kaldı. Olmadı. Bu da olmadı. Devam ediyorum. 225, 256'ya baktığım zaman 256 da 16 kere 16, 16'nın karesi. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 diye düşünelim. Mesela birini 4, 4, 4, 64, birini 4 düşünürsem olmaz. Birini 32 düşünsem, birini 8 düşünsem yine olmadı. Bakın 8 10'dan küçük oldu. Burada da bir şey çıkmadı. 324'te çıkacağını göreceğiz. 324 bakın 18'in karesi. 289'a da bakmadım 17'nin karesi. Çünkü o da 13 çarpı 13'te olduğu gibi 17 çarpı 17 iki asal çarpan olur. Başka da olmaz. 324'e bakarsam 18 çarpı 18, 18'in birini 9 çarpı 2, diğerini 6 kere 3 diye düşünürsem sayılardan birini 6 kere 2 12, diğerini de 9 kere 3 27 alırsam x 12, y de 27 olarak almış olurum. Şu şarta da uymuş olurum. Dolayısıyla toplamları da 12 artı 27'den 39 olur. Çarpımları da 324 tam kare olur ve istediğim şartları sağlamış olurum. Cevabımın B olduğunu görürüm. Evet. Burada hem tam kareleri hem sayıların çarpanlarını iyi düşünmemiz gerekiyor.
Geldik 5. sorumuza. 6 salon bulunmaktadır. Her bir salonu en çok 150 seyirci alabilen bu sinemanın salonlarındaki seyirci sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. En çok seyirci ikinci salonda, en az seyirci 5. salondadır. Birinci salondaki seyirci sayısı 6. salondaki seyirci sayısının 2 katından fazla. 3. salondaki seyirci sayısının 2 katından azdır. 4. salonda 60 kişilik boşluk vardır. Verilen bilgilere göre Cinemaxi tam sinemasından en fazla kaç seyirci vardır? Şuraya yanlış yazılmış, onu düzeltelim. Bakın en fazla seyirci olmasını istiyoruz. Bir kere 4. salonda 60 kişilik boş koltuk var demiş. Kapasite 150. Dolayısıyla 4. salonda 90 tane seyirci olsun. 90, 60, 150 etti. Bunu bulduk. Bununla işimiz bitti. Şimdi en çok seyirci ikinci salondaymış. Dolayısıyla ikinci salonda da tam dolu olsun. Yani 150 kişi olsun. Bu da tamam. En az seyirci 5. salondadır. Şu anda bununla ilgili net bir şey söyleyemeyiz. Çünkü ikinci maddeye de bir bakmamız lazım. Şimdi birinci salondaki seyirci sayısı 6. salondaki seyirci sayısının iki katından fazla. Şimdi ben 6. salondaki seyirci sayısını iki katından fazla olarak birinci salona yazacağıma göre ben burada 75 kişi alırsam 75'in iki katı 150. Birinci salon 150'den fazla olması gerekir. O zaman burayı 75 seçemem. Çünkü buraya kapasitesi 150. 75 iki katından fazla 150'den fazla olur. Dolayısıyla bunu 75 almayalım. Bir küçüğünü alalım. 74 alalım. Mümkün olan en fazlayı seçmeye çalışıyoruz. 74 iki katı 148. Birinci salon 6. salonun iki katından fazla olduğu için 148'den fazla alacağım. En fazla da ikinci salon olduğu için 148'den bir fazla 149 alayım. Bunu 150 seçemiyorum. Çünkü en fazla ikinci salondaymış. Çok güzel. Birinci salondaki seyirci sayısı aynı zamanda üçüncü salondaki seyirci sayısının iki katından azmış. O zaman ben üçüncü salonu da iki katından az olacağına göre bunu da 149 seçeyim. Neden? 149'un iki katı iki katından az birinci salon. En fazla olması için bunu da 149 seçeyim. Seçebilirim. İki katından az. Şimdi geliyorum en son bilgiye. 5. salonda seyirci sayısı en azmış. En az olduğu için 6. salonda 74 olduğuna göre 5. salonda 73 seçerim ve amacıma ulaşırım. Bu tür sorularda bilgileri yerine yerleştirdikten sonra son kez bir sağlamasını hızlıca yapabilirsiniz. Acaba bütün bilgiler uygun mu? En çok seyirci ikinci salonda 150 doğru. En az seyirci 5. salonda 73 doğru. 4. salonda 60 kişilik boş koltuk var. Yani 90 kişi var. Doğru. Birinci salondaki seyirci sayısı 6. salondaki seyirci sayısının iki katından fazla. 74. iki katından 148'den fazla. Doğru.
Birinci salondaki seyirci sayısı üçüncü salondaki seyirci sayısının iki katından azdır. Üçüncü salonun iki katı 149'un iki katı 298. Evet, birinci salon 298'den az. Bu da doğru. En fazlayı sağlamaya çalıştım. Bunlar da doğru. Hepsini toplarsam bakın topluyorum. 4, 3 daha 7, 9 daha 16, 16, 9 daha 25. Birler basamağı 5 olacak. Evet, cevabımın D olduğunu hemen anlarım. Evet, ilerliyorum. Geldim 6. soruya. Bu tip kurslu ücretli soruları artık öğrendiniz. Bu sorularda ne yapıyoruz bakın. Eğer hala takılanlar varsa. Birinci kurs 300 lira kayıt, ikinci kurs 350 lira kayıt. Birinci kursun kayıt ücreti fazla. Birinci kursun kayıt ücreti fazla ama aylık ücreti az. İkinci kursun aylık ücreti fazla. Ne yapıyoruz? Kayıt ücretleri arasındaki fark yani 150'yi aylık ücretler arasındaki farka yani 15'e bölüyoruz. 10 çıkıyor. Demek ki buradan neyi anlıyoruz? Bu bulduğumuz 10 bu iki kursa ödenen ücretlerin 10 ayda eşit olduğunu gösteriyor. Yani 10 ay sonra bu kursa giden iki farklı kişi de eşit ücretler ödemiş olurlar. Birinci kursa katılmasının ekonomik olması için 10 aydan sonra bir ay daha giderse birinci kursa giden ekonomik olur. Yani 11 ay giden bir kişi birinci kurs daha ekonomik olduğunu görür. Bakın ne yapıyoruz? Aradaki farkları birbirine bölüyoruz. Bulduğumuz sonuç iki kursa ödenen paraların eşitliğini gösteren sayı oluyor. Ekonomik olması için de bir ay fazla gittiği zaman daha ekonomik olur. 2 ay daha fazla giderse daha da ekonomik olur. 3 ay giderse daha da ekonomik olur. Bize en az dediği için en az 11 ay. Tarık dayı Ayder yaylasında taka balık çiftliğinin sahibidir. Çiftliğinde kullandığı elektriği 4 farklı akarsuya bağladığı değirmenleriyle üretmektedir. Çiftlikteki 4 farklı değirmenden üretilen elektriğin gücü kilowatt cinsinden karşılarında verilen doğrusal denklemlerle hesaplanmaktadır. X gün Y kilowatt. Değirmenlerin her birinin 5 günde ürettiği elektriğin gücü hesaplanarak karşısına yazılmıştır. Buna göre aşağıda verilen değerlerden hangisi yanlış hesaplanmıştır? Evet. X gün yani X'i 5 alacağız. Evet. Evet, son günlerde bol bol deneme çözüyoruz. Denemelerden kalan zamanlarımızda da eksik kaldığımız, eksik hissettiğimiz konulardan testler çözüyoruz. Bunu unutmayın. Zaman zaman sorduğunuz için cevap veriyorum. Evet. Evet Rümeysa, dinliyorsun ve çözüyorsun. Hemen çözdün eminim. Evet. 75x artı 15. X yerine 5 yazacağız. Gün 5 dedi çünkü. 75 kere 5. 375. 375 15 daha 390. Dolayısıyla A şıkkı doğru.
24 kere 5 120, 20 daha 140. O zaman ikinci değirmen 140. Bu da doğru. Üçüncü değirmene bakıyorum. 13 kere 5 65. 65 100 daha 165 olması lazım. Ama burada 155 yazmış. Dolayısıyla cevabımın C olduğunu görürüm. Dördüncüye de yine bir bakalım. 5 kere 5 25. 150 daha 175 doğru. Demek ki cevabımız C'ymiş. Burada kolay bir doğrusal denklem sorusuydu. Geldik 8. sorumuza. 8. sorumuzda da kenar uzunluğu x olan karenin köşegen uzunluğu x kök 2'dir. Tamam. Tuğçe şekil 1'de gösterilen tangramın parçalarıyla şekil 2'deki eni x kök 2 olan figürü yapmıştır. Buna göre tangramın 1 cm kalınlığındaki çerçevesinin bir yüzünün santimetre kare cinsinden alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisine özdeştir? Bir kere bu tangram şekillerinden ikinci şekle nasıl geçti? Onu bir inceleyelim hemen hızlıca. Şuradan yeşili alayım ben. Bakın. Şu üçgenin şu kenarı şurada oluşmuş. Bakın. Şuraya bakıyoruz. Oluşmuş. Sonra şu karenin şu kenarı şurada oluşmuş. Şu üçgenin şu kenarı da şurada oluşmuş. Dolayısıyla bakın birinci şekildeki köşegen ikinci şekildeki şu x kök 2'ye eşit olduğunu buradan görüyoruz. Bakın köşegen buna eşit. Aynı parçalar. Dolayısıyla bu köşegen x kök 2 olacak. O zaman bu içerideki çerçevelerin iç kısmının genişlikleri x olacak. Demek ki bak burada söylemişti. Köşegen x kök 2. O zaman bura x x olur. Yani şöyle bir karemiz oldu. X, x, x kök 2. Dolayısıyla şu mavi renkli çerçevenin iç kısmı şurası x uzunluğunda oldu. Bakın x. Şurası iç kısım yine x. Şurası iç kısım. İç kısmı alıyorum. Bakın x, x. Şurası da iç kısım x. Kalınlığı da 1 santim olduğu için o zaman şunların alanları x kere 1 x. Bu da x. Taradığım kısımlar bakın x. Burası da x. Burası da x. Dolayısıyla buralardan ne gelir? 4x. Bir de köşelerde bakın nereler var. Onları da sarıyla gösterelim. Şunlar da 1'e 1 kare. Bunun alanı 1. Şu köşedeki 1'e 1 kare. Bunun alanı da 1. Şu köşedeki 1'e 1 kare. Bunun alanı da 1. Bu köşedeki 1'e 1 kare. Bunun alanı da 1. Dolayısıyla yeşille taradıklarım x'lerden 4x, sarıyla boyadıklarım da 1, 1, 1, 4. Yani cevabım 4x artı 4 olur. Yani 5 olur.
Evet. Geldim 9. soruya. 9. soruda da arama kurtarma ekibi akut balta girmemiş ormanda kaybolan bir kişiyi aramaktadır. Eyvah eyvah. Yukarıda eş karesel bölgelere ayrılmış bir dikdörtgensel bölge üzerine pusula yerleştirilmiştir. Kaybolan kişi köşe koordinatları vermiş. Üçgensel bölgesinde aranmaktadır. Taranan alanın yetersiz olduğunu düşünen akut ekibi ABC üçgenini 1/3 benzerlik oranıyla büyütüp daha büyük bir üçgensel bölge elde etmiştir. Yani 1/3 bir benzerlik oranını bulacağız. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yeni oluşan üçgensel bölgenin kenar uzunluklarından biri değildir? Bakın belli bir üçgensel bölgede arıyorlar. Sonra diyorlar ki 3'te 1 benzerlik oranıyla yeni bir üçgen oluşturalım bu üçgene göre ve orada arayalım diyorlar. Yani büyütüyorlar. Mevcut üçgen küçük. Yeniden arayacakları daha büyük olan üçgen adı üstünde daha büyük. 3'te 1 oranında daha büyük olacak. Evet. Benzerlik oranı 3'te 1 olacak, öyle diyelim. Şimdi şu 3 noktaya bakalım. Bakın. A eksi 12'ye eksi 4. Şuralarda. Şöyle. Göz kararı şey yapıyorum ben. Kareleri saymayalım. B 9'a eksi 4, eksi 4. Y'leri aynı hizada. 9 eksi 4 o da şuralarda bir yerde. Öbürü de 3'e 4 o da şuralarda bir yerde. Bak şöyle bir üçgen. Kareleri saymama gerek yok. Neden? A, B ve C olarak düşünün. Bakın. A eksi 12'ye eksi 4. B 9'a eksi 4. Koordinat sisteminde iki noktanın x eksenleri arasındaki fark. Bakın eksi 12, 9. Aradaki fark ne? 21. Y eksenleri arasındaki farka bakıyorum. 0. Dolayısıyla bu uzunluk 21. Aynı hizada oldukları için 21 olur. Burada sıkıntı yok. Şimdi ikinci noktaya bakıyorum. B ile C arasındaki farka bakıyorum. B ile C 9'a eksi 4 ve 3'e 4. Bakın iki noktanın x eksenleri arasındaki farka bakıyorum. 9 ile 3'ün farkı 6. Eksi 4 ile 4'ün farkı 8. Bakın burada nasıl bir üçgen oluştu? Şu rengi alıyorum. Bakın yatay uzunluk 6. Dikey uzunluk 8. Aa bakın BC uzunluğu da bunun hipotenüsü oldu. Bir dik üçgen 6 8. O zaman BC ne oldu? BC de 10 oldu. Bakın 6 8 10. Yatay uzunluk 6. Dikey uzunluk 8, 6, 8, 10. Çok güzel. Yani BC 10 oldu. Devam ediyorum. Mavi alayım. Şimdi en sonda A ile C arasındaki mesafeye bakıyorum. A eksi 12'ye eksi 4. C de 3'e 4. Bakın A ile C'nin x eksenleri arasındaki fark, yani eksi 12 ile artı 3 arasındaki fark 15. Yani şurada oluşan içini mavi ile boyadığım üçgene bakıyoruz. Şurası 15. Şu uzunluk.
Dikey eksenler arasındaki farka bakıyorum. Eksi 4 ile artı 4 arasındaki fark 8. Zaten şurada yazıyor. 8. O zaman AC kenarı bu üçgenin 8, 15, 17 üçgeni olur. Bakın özel üçgen 8, 15, dikey kenar 8, yatay kenar 15, 17. O zaman AC'de 17 olur. Üçgenimiz demek ki ne oldu? 21, 10 ve 17 oldu. Yani şöyle 21, 10, 17. Bununla 3'te 1 benzerlik oranında olan daha büyük bir üçgen yaparsak bunun kenarlarını demek ki 3 katını alacağız. 21, 63 olur. 10, 30 olur. 17, 51 olur. Ama hangisi olmaz? B şıkkı olmaz. İki nokta arasındaki fark, mesafe, uzunluğu bulmak istiyorsak, iki noktanın birleştiği doğru parçasının uzunluğunu bulmak istiyorsak ne yapıyormuşuz? Yatay ve dikey uzunluk farklarını Pisagor bağıntısına göre buluyormuşuz. Geldik 10. sorumuza, bu denememizin son sorusuna. Çok güzel, faydalı sorular çözüyoruz bu dersimizde. Bakıyoruz. Sanırım bir plan var. Villa planı. Evet, havuz. Havuz kare şeklindeymiş. O merkezli çeyrek dairede OCBA dikdörtgen, yani pembe renkli olan kısım villanın olduğu yer dikdörtgen. CDEF bir kenar uzunluğu 5 metre olan bir kare, yani havuz bir kare. Villa için ayrılan dikdörtgenin kısa kenarı 35 metre. Evet, AB 35 metre. Villanın OA kenarının uzunluğu kaç metredir? Bakın burada şöyle bir şey yapacağız. Bunu görmek çok önemli. Şimdi ben O'dan E'ye, O merkez, E'ye birleştirirsem şu şekilde bakın. E'den de D'ye şöyle indiğim zaman şu şekilde bakın burada bir dik üçgen oluştu. Karenin kenarları birbirine dik olduğu için burası dik oldu. Şurası 5. Şurası 35 artı 5'ten 40. OE. Peki bu OE, O'dan E'ye nedir? Bu çeyrek dairenin neyidir? Yarıçapıdır. Çünkü merkezden dairenin tam dış kısmında E noktasına gelmiş. Merkezden çemberin üstüne çizersek ne olur? Bu bir yarıçap olur. Şimdi yarıçapı bulalım. 40'ın karesi artı 5'in karesi, yani 1600 artı 25 eşittir R kare olur. Buradan da R eşittir kök 1625 olur. Çok güzel. Peki ben bir de O'dan B'ye birleştirsem, burası da yarıçap olmaz mı? Evet olur. Çünkü bu da merkezden dışa doğru gelmiş. Bize sorduğu OA kenarına da X dersem, bakın şurada ne oldu? İçini sarı ile boyayacağım. Bir, yine ne oldu? Dik üçgen oluştu. Dolayısıyla burada da Pisagor bağıntısı uygulayabilirim. Hemen uyguluyorum. X kare artı 35'in karesi, x kare artı 35'in karesi eşittir.
R'nin karesi. Yani şu uzunluk R. Yani kök 1625'in karesi. Kök 1625'in karesi de 1625 olur. Kökten kurtulur. X kare artı 35'in karesi 1225'tir. Eşittir 1625. 1225'i karşıya gönderirim. X kare eşittir. 1625'ten 1225 çıktı 400. Neyin karesi 400? X eşittir 20'nin karesi 400. Demek ki OA uzunluğu 20 metreymiş. Cevabıma ulaştı. Burada iki tane yarıçap çiziyorum. Bakın OE, buradan yarıçapı buluyorum. İki tane. O yarıçapı bulduktan sonra da şu yarıçapı çiziyorum. Buradan da x'i buluyorum. Yani iki tane Pisagor bağıntısı. Evet. Evet sevgili sekizler, bu dersimizin, bu LGS matematik denemeleri dersimizin sonuna geldik. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Sınavda da hepinize şimdiden tekrar tekrar başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.